Biz de gerekli incelemeleri, araştırmaları yaptık. Evlenmelerinde herhangi bir sakıncanın olmadığını tespit ettik. Nikahlarını kıyacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hazır mısınız gençler?
Hazırız.
Şahitlerimiz sizler hazır mısınız? Nikaha geçiyoruz. Turgay kızı Tuğçe Çetinkaya, Servetoğlu Ercan Çetin'i eşliğe kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Eşliğe kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Evet diyeceksin.
Tamam.
Turgay kızı Tuğçe Çetinkaya, Servetoğlu Ercan Çetin'i eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Servetoğlu Ç- Ercan Çetin, Turgay kızı Tuğçe Çetinkaya'yı eşliğe kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Evet.
Evet mi?
Neyse bir daha başa alalım.
Söyle.
Servetoğlu Ercan Çetin, Turgay kızı Tuğçe Çetinkaya'yı eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Alkış.
Şahitlerimiz, sizler bu gençlere şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Göle Belediye Başkanı İlhan Gültekin'in bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol. Alkış.
Şuraya tutacağım. İmzayı.
Sena.
İsim neydi?
Buraya bakacağım. Buraya bakacağız. Objektif burada.
Bir zahmet oturur musun? Şey, bir nikah bitsin de.
Samet az otur. Acele et.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin. Amin. Darısı bekarların başına.
Buyurun gençler.
Ver. Allah hayırlı etsin. Tebrik ederim. Gözünüz aydın olsun.
Kimliklerinizi istediğiniz zaman nüfustan değiştirebilirsiniz.
Allah hayırlı etsin.